Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün GameBooster'ın iki yüz kırk hertz bir milisaniyelik e, HepsiBurada kampanyasında olan monitörümüzü inceleyeceğiz. Ee, yirmi yedi inç monitör, bir adet stand, bir adet H D M I kablosu, bir adet güç adaptörü, bir adet güç kablosu ve bir adet de kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve aynı zamanda, e, masa üzerinde kaymaması için bir kaydırmaz bant bulunuyor ekstra ve kablo düzenleyici aparat göndermişler. DisplayPort kablosu bulunmamaktadır. Bu arada bilginiz olsun. Monitör girişlerimize, e, bakacak olursak bir adet güç girişimiz var. on iki volt dört amperlik. iki adet H D M I girişimiz mevcut. iki adet DisplayPort ve bir adet de ses çıkış girişimiz mevcuttur. Monitörümüzün sol arka kısmında joystick benzeri bir tuş bulunmaktadır. Aşağı yukarı ve sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Ve aynı zamanda oyundayken burada cross aim'ini ayarlayabiliyorsunuz. Burada kutu içerisinden çıkan H D M I kablomuz ve güç kablomuzu takarak kurulumumuzu tamamlıyoruz.
yirmi yedi inç Curved L E D Gaming monitörümüz, e, büyük ekran severler için bence gayet yeterli ve memnun edebileceğini düşünüyorum. Özellikle ince ekran tasarımı benim gayet hoşuma gitti. Ekstra olarak, e, görselde göreceğiniz gibi videoda ben ekrana spot ışığımı yansıttığımda iki monitöre de, e, Monster ekranımda, e, spot ışığı gözükürken, e, monitörde gözükmüyor. Bu benim için güzel bir artı. Parlaklık absorbe edebiliyor. E, parlak yerlerde güne gün ışığından özellikle burada bize bir avantaj sağlıyor. Bu monitör için kendi yorumumu yapmam gerekirse, e, bu fiyata gerçekten fiyat performans ürün almayı düşünüyorsanız, iki yüz kırk hertz yüksek hertzde bir monitör almayı düşünüyorsanız bence kesinlikle kullanılabilir. Herhangi bir ölü pikselle karşılaşmadım. Herhangi bir dalgalanma yaşamadım. Ekranın burada büyüklüğü, e, kurvet yapısı, ince tasarımı ve görsel efektleriyle gerçekten benim için uygun bir monitör. Kullanmak isteyen arkadaşlara da tavsiye edebilirim. Tabii I P S, e, yüksek hertz, yüksek çözünürlüklü monitörlerle karşılaştırdığımızda, e, puanlama yapmam gerekirse ben bu fiyat ve bu performansa on üzerinden sekiz diyebilirim arkadaşlar. Sizin de puanlamanızı merak ediyorum açıkçası. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Cevaplayabilirim ben de. Sizi biraz monitörle baş başa bırakıyorum. Ek olarak monitörümüzün arkasındaki joystick tuş ile, e, yukarı aşağı yaparak görüntü modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Film, oyun, F P S modları var. Film modunun da daha ekran parlaklığının arttığını görebiliyorsunuz.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Soru ve görüşlerinizi videonun altında belirtebilirsiniz. Destek için takip edip videomuzu likelamayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esenle kalın.